Değerli arkadaşlar, herkese yeniden merhaba. Bir görev nedeniyle seyahatteyim. Fark ediyorsanız belirli yerlerden sizlere sesleniyorum her gün, her gün farklı bir yerden. Bugün de bir otelin lobisinden sizlerle buluşmak durumunda kaldım. O yüzden çok hassas olduğumu da biliyorsunuz. Zaman zaman trafik sesleri, zaman zaman konuşma sesleri bu videoya yansıyabilir. Bugün 3 video yapacağım bu konularla ilgili. Bundan dolayı şimdiden sizlerden özür dilerim. Ama gördüğüm kadarıyla sakin bir yerdeyiz. Öncelikle Ukrayna'ya bakmak istiyorum. Çünkü Ukrayna'da daha 7 Ekim günü, 7 Ekim 2023 günü Hamas'ın saldırısıyla İsrail bir savaşa girdiğinde ve hep söylediğim konu Ukrayna'nın özellikle Amerika Birleşik Devletleri ve Batı nezdindeki olağanüstü yüksek kimlikli varlığının İsrail lobisi tarafından törpüleneceğiydi. Nitekim bu savaşın ilerlemesi sürecinde gördük ki Ukrayna ordusu hem Amerika Birleşik Devletleri ve Batı'dan istediği kadar yardımı alamıyor, hem Batı medyasında Ukrayna'ya gösterilmekte olan olağanüstü destek ve ilgi giderek azalıyor. İşte bu noktada baktığımız zaman bugünün merkez savaşlarında ve bugünün melez savaşlarında medya ve iletişim alanının ne kadar önemli olduğunu bir kez daha anlamış bulunuyoruz. Niçin bütün bunları söylüyorum? Çünkü sonuç itibariyle Ukrayna Doğu cephesinde özellikle 1 Ocak'la Nisan sonu arasındaki 4 ayda Amerika Birleşik Devletleri bünyesinde yaşanılan siyasi tartışmalardan sonra büyük bir yıkıma doğru yürüdü. Yani Donald Trump'la Joe Biden ekiplerinin yaşamış olduğu gerginlik Amerikan Kongresi'nde yardımların azalmasına ve o yardımların azalmasıyla birlikte de Ukrayna ordusunun bir cephe noktasında çok ciddi bir sorunla karşılaşmasına yol açtı. Bu nedenden dolayı bugün yaşanılmakta olan olayların o günlerden kaynaklanan etkileri var. Niçin bugün önemli? Çünkü Donetsk cephesi, yani Doğu cephesinin en önemli ve stratejik kenti Vuhledar bugün düştü. Yani Rus ordusu 2,5 yıldır büyük bir baskı sergilediği, zaman zaman çok ağır kayıplar verdiği, zaman zaman önemli ilerlemeler kaydettiği bir alanda Daha önce de ifade ettiğim gibi, yaklaşık 2 hafta önce ifade etmiştim. Vuhledar'ı öyle bir kuşattı ki artık Vuhledar'ı savunan Ukrayna birliklerinin bir tık daha ileriye gitme şansı veya savunma şansı ortadan kalktı. Nitekim Ukrayna Genelkurmayı şöyle bir açıklama yaptı. Ordumuzu Vuhledar'dan çekiyoruz. Bu bölgedeki askeri personel ve malzemeyi korumak zorundayız. Düşmanın yoğun baskısı sonucunda şehri savunan birliklerimizin kuşatılma ve tamamen yok edilme riskiyle karşı karşıya kaldık. Yani yan cephelerden yaşanılan saldırılar ki daha önce de söylemiştim 2 hafta kadar önce, yan cephelerden çok yoğun saldırılar alıyor demiştim Ukrayna ordusu için. Yan cephelerden yaşanılan saldırılar artık önlenemez hale geldi diyor Ukrayna Genelkurmayı. Böyle bir durumla karşı karşıya ve bu madenci şehri esasında tabii yaklaşık 2,5 yıldır büyük bir savaşın etrafında yaşandığı bu madenci şehri büyük ölçekte zaten haritadan silinmişti bombalar ve şeyler dolayısıyla. Fakat dün özellikle 1 Ekim günü Rus ordusunun Vuhledar'ın merkezine kadar ilerlediği yönünde haberler alıyorduk ve gelişmeyi de takip ediyorduk. Bugün Ukrayna tarafından yapılan açıklama bu stratejik alanın gerçekten kaybedildiği yönünde. Peki bu nasıl etkileyebilir, ne olabilir? Bir de buna bakmak lazım. Bunun etkisinin esasında psikolojik bir etkisi var, onu söyleyeyim. Daha geçen dün yine Donbas'ta bir başka kasabayı almıştı Rusya. Şimdi bir şehri alıyor. Yani Bahmut, Avdiivka, sonra işte bu Vuhledar. Yani Rusya'nın çok ağır kayıplar verse de çok yoğun bir savaş sürecinde yaşamış olsa da ciddi bir ilerlemesiyle karşı karşıyayız. Vuhledar Kırım'ı kuzeye bağlayan demir yolunun bile üzerinde olan son derece stratejik bir kent. Özellikle Doğu ve Güney cephe hatları arasında hem Rusya açısından hem Ukrayna açısından çok önemli yollara sahip. Yani o bölgedeki lojistiği ayakta tutan bir kent olarak gözüküyor.
Esasında uzmanların yaklaşımlarına baktım. Bu kentin etrafındaki birçok yol, birçok lojistik alan daha önce Rusya tarafından ele geçirilmiş. Bu yönüyle baktığınız zaman acaba bu kentin ele geçirilmesi Rusya'ya yeni bir şey mi ekliyor, yeni bir durum mu ortaya çıkarıyor? Hayır. Fakat Ukrayna ordusu açısından özellikle Doğu ve Güney cephesi, yani Donbas'ta Zaporijya hattında ciddi bir lojistik kopuş doğmasına yol açıyor. Şimdi bu NATO'nun kurmaylarının yakından izlediğine inandığım bir gelişme. Bunu açık ve net söylemek lazım. Çünkü bunun devamında Rusya çok hızlı bir atakla daha batıya doğru ilerler mi? Uzmanların görüşlerine göre bu biraz zor. Fakat tabii Ukrayna ordusunun o bölgedeki ekipmanına, zırhlı birliklerine, topçusuna ve askerine bağlı bir durumdan söz ediyoruz. Bu yönüyle baktığınız zaman Kiev bu olaydan dolayı bugünden yarına bir tehdit altına girmese bile bu olayın devamında eğer Batılılar kendilerini Filistin ve İsrail kavgasına, Hizbullah-İsrail savaşına fazla kaptırırlarsa ve bütün bu yardımlarda ciddi gecikmeler yaşanmaya devam ederse geriye dönüşü olmayan bir rotanın başlangıç noktasını yaşıyoruz demektir Ukrayna açısından. Ve o yönden baktığınızda Rusya tabii bütün şehirlere karşı olağanüstü bombardıman baskısını sürdürüyor. Harkov başta olmak üzere Odessa, hatta Tuna Nehri yakınındaki liman kenti İzmail bile bundan nasibini aldı. Cephe yaygın, cephe güçlü ve kanlı Ukrayna'da. Ama tabii gözler Orta Doğu'da olunca bunları konuşmak sanıyorum bir tek bana kalıyor. Hoşça kalın.